Günaydın.
Günaydın.
Ee, ya ben yine böyle rahatsız ediyorum ama son zamanlarda kafanı çok şişirdim ya. İşte özür olarak da kek yaptım gece.
Aman canım, niye zahmet ettin? Yani gerçi iyi de etmişsin, ben çok severim kek.
Tamam o zaman ee, ben bunu buraya böyle bırakayım. Çayınla yersin. Hadi afiyet olsun.
Tamam canım, gel beraber olsun. Ben sana da çay koyuyorum. Bir bakalım ya kekin tadına.
Yok, benim işe dönmem lazım.
Hayır canım, tamam dönersin. Otur sen, otur. Yalnız bu kek çok güzel olmuş. Gerçekten güzel kabarmış. Evet, sünger gibi. Kesinlikle tıkız değil. Şekeri de kararında. Gerçekten ellerine sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun. Sen anlıyorsun galiba bu işlerden.
E işte biraz. Gerçi benim de özel bir tarifim var. Bazen yapıyorum onu.
Hadi ya. E, nasıl bir şey peki?
Ben şöyle yapıyorum. Şimdi önce iki üç paket çikolatayı alıp eritiyorum. Benmari usulü. Sonra haşlanmış pancarları eziyorum. Üstüne biraz kakule, biraz kahve, çok az kırmızı biber.
Hmm.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Yani o malzemeler pek yan yana olmaz. Ama tabii senin mutfaktan anlamaman normal biraz.
Şimdi bir dakika, ben özel tarifimdi derken annemin özel tarifiydi. Çok da güzel yapardı rahmetli.
Ay ya. Ay benim çenemin bağı yansın ya. Ben neden böyle bir insanım ki?
Hayır canım, tamam, o kadar önemli değil.
Hayır önemli. Yani kim bilir anneciğinin ne kadar güzel yaptığı kekle ilgili ben çok densiz bir yorum yaptım. Çok özür dilerim. Artık bir yerlerden izliyorsa niyetimin kötü olmadığını biliyordur herhalde.
Bir yerlerden izliyorsa kesin çok eğleniyordur. Yaşasaydı severdi seni. Ee, ne var? Niye şaşırıyorsun? Merve, sen çok samimi, çok sevimli bir kızsın. E mis gibi de kek yapmışsın.
Bora'nın annesi. Nefret etti benden. İlk görüşte hem de.
Hayda. Ya onun derdi başka. O zaten sen değil, kim olsa sinir olacaktı. Ayrıca bir dakika ya, biz şimdi burada ne güzel kek yiyorduk. Sakın. Hayır hayır. Ya lütfen ama hayır, ağlamak yok. Ben seramda ağlamayı yasaklıyorum.
Ay, kusura bakma ne olur ya. Ben işte böyle bir iyi oluyorum, bir kötü oluyorum. Zaten benim işe dönmem lazım. Çay için teşekkür ederim.
Ya asıl ben teşekkür ederim kek için.
Afiyet olsun.
Ulan Vedat, ulan Vedat. Ne karıştırıyorsun annenin kekini? Ağlattın kızı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.